DEMİR, nereye gidiyoruz?
Pamuk şeker.
Nereye gidiyoruz?
Pamuk şeker almaya.
Pamuk şeker mi alacağız?
Ama parlayan.
Parlayan derken ışıklı.
Yani. Bundan kötü ama bundan kötü.
Merhaba, pamuk şeker var mı? Varmış. Bekleyelim bir dakika.
Bundan kötü ama bundan kötü.
Ne?
Bundan kötü. Bir sürü şeyler var. Oyuncaklar, şekerler.
Evet, burada otelin içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir arabanın içinde satılıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim DEMİR.
Şeker var.
Evet, şekerler var bak burada.
Burada renkli mısırlar var.
Bak bunlar var, bunlar var. Bak.
Arkadaşlar.
Evet, ışıklı her şey.
Arkadaşlar. Ben istiyorum bunları.
Evet, alacağız şimdi, bekle.
Hayır.
BEREN. Berencim şu an şeker hazırlanıyor.
Evet.
Ve ışıklar yanacakmış, biliyor musun?
Evet.
Bak bakalım burada ne varmış? Bunlar ne?
Fener.
Ve evet, öyle gece lambası gibi değil mi?
Gece lambası bakın.
Evet, güller. Burada böyle şeker, marshmallow şekerleri, burada renkli şekerler gördüğünüz gibi. Ama DEMİR onları koyuyoruz, kapatıyoruz, onlara dokunmuyoruz, tamam mı bir tanem? Şimdi bizim pamuk şekerin içinden zaten öyle ışıklar çıkacak. Bekleyin şimdi, pamuk şekerimiz hazırlanıyor. Aa bak bunlar da, BEREN bizim Almanya'da yediğimiz şeylerden, şekerli mısırlardan. Çok güzelmiş. Şimdi neredeyiz BEREN biz? Mini Club'da mı?
Oteldeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün bayramın birinci günü olduğu için şu an gösteriler başlayacak. Biz de ona hazırlık yapıyoruz. Otelimizin mini club'ındayız gördüğünüz gibi. DEMİR çok heyecanlısın sanırım, sen bekleyemiyorsun.
Aynen. Bakın burada jelibonlu şekerler var.
Ay baksana, bak bak dönüyor şu an, bak bak. Abla kocaman yaptı yalnız ya.
Nasıl parlıyor?
<gasps> Bunu kadar dev bir şey. Şimdi içinden herhalde bir düğmeye falan basacak abla.
Yok, şimdi parlıyor normalde ama araba daha parlak olduğu için gözükmüyor. Sen biraz ileriye gittiğinde
Hı. Biraz karanlıkta parlayacakmış.
Bu benim.
Tut bakalım. Bekle anneciğim.
Bu senin.
Bekle bakalım bebeğim, bekle.
Lütfen bak.
Evet, parlıyor şu an. Yanıyor. Bak bak bak, üstünden parlıyor zaten.
karanlıkta daha çok belli olacak.
Evet abla uçlarına da koyarsa şu tahtalar görünmezse daha çok parlar bence.
Yani. Aynen.
DEMİR yemeye başladın. Aman Allah'ım, Demir'in pamuk şekerine bakar mısınız arkadaşlar? Demir'den büyük. Abla kocaman yaptı ya Demir'le Beren'e. Aa, DEMİR güzel mi tadı?
DEMİR yüzünü göremiyorum. <laughs> Güzel mi tadı? Bak ya. DEMİR sabırsızlıkla yiyor arkadaşlar şu an. Heyecanlı bir şekilde. DEMİR yavaş oğlum yavaş. Bekle, masada yiyeceğiz. Gösteri esnasında yiyeceğiz. Hemen bitirdin sen DEMİR. Bitiriyorsun ama. Evet Berenciğim, seninki de hazır.
Koluma değdirdim.
Tamam, bekleyin bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi yemeye başlayacağız. Ay DEMİR ne yaptın sen? Hemen yedin mi? Ay DEMİR hemen sen bitirdin.
Evet, o bitirdi.
<gasps> DEMİR ne yaptın? Her yerine pamuk şeker mi yaptın? BEREN sen hala başlamadın. Tadı güzel mi? Hadi bakalım o zaman arkadaşlar biz yemeğe geçiyoruz. Çocuklar çok sabırsızlandı şu an. Hadi bakalım o zaman masamıza geçelim, olur mu? Bay bay arkadaşlar.
Bakın.